Zamanında ben buraya geldim, bir tane kirezimiz yoktu. O kirezleri ben ettim, ben aşlattırdım, ben icat ettim. Yani yorduk, yedik, içtik gerçekten ama şimdi gene de işte bu baraj çıkmayaydı, köyümüzün menendi yoktu. Vallahi İstanbul'u verseler ben ha burada bir tane bağımı vermem.
Oruçlu'da sular altında kalacak olan iki de tarihi yapı var. Biri Oruçlu Camii, diğeri de Rus işgalinin yaşandığı yıllardan kalma gümrük binası. Bu iki yapının buradan taşınması ve başka bir yerde tekrar kurulması düşünülüyor. Ancak köyün nereye taşınacağı, insanlarına nerede yer gösterileceği henüz belli değil ve geleceklerindeki belirsizlik bu köyün insanlarının üzerinde kara bulutlar gibi dolaşıyor. Kadastro çalışmaları bitmiş. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu evler terk edilecek. Artvin insanı buna isyan etmiyorsa da her an bu düşüncenin hüznünü yaşadığı belli. İç göç nedeniyle bu köylerde yaşayanların çoğu 60 yaş üzerinde. Onlar meyve bahçelerinden, zeytinliklerinden ve güzel köylerinden nasıl kopacaklar bilemiyorlar ama onların en büyük arzusu birbirlerinden ayrı düşmemek. 60 yıllık anıyı terk etmek nasıl bir duygu ve gelecek deyince ne düşünüyor Orcuklular?